Bu videoda 2024 yılında sana nasıl hacker olabileceğinden bahsedeceğim. Gereken bir kendimce, bu benim tabii düşüncelerim, benim bir hazırladığım bir yol haritası olacak sizlere. İlk olarak hacker'ın TDK'daki tanımına bakalım. Bilgisayar korsanı gördüğünüz gibi burada yazıyor. Yani TDK'daki hacker'ın anlamı bilgisayar korsanı demek. Bunun tabii yumuşatılmış versiyonu siber güvenlik uzmanı. Yani diyorlar ki işte daha yumuşak bir terimle söylüyorlar. Siber güvenlik uzmanı aslında hacker yani. İkisi de aynı anlamlara gelen terimler. Neyse, bu terimlere falan çok kafayı takmayın. Kafayı yersiniz. Boş verin terimleri. Önemli olan mantık. Şimdi siber güvenlik uzmanı olmak için ilk olarak bilmeniz gereken kesinlikle İngilizce. Bu alanda iş yapıyorsanız en azından B1 düzeyinde bir İngilizce biliyor olmanız lazım. Bunu da bir 5-6 ayda sıkı bir çalışmayla bu dili öğrenirsiniz. Hani o kadar zor değil arkadaşlar. 6 ayda en azından bu İngilizceyi aradan çıkarmanız sizin çok avantajınız olacak. Çünkü her kaynağı Türkçe bulamıyorsunuz. Bu alanda yeni bir şey çıktığı zaman bu Türkçe olmuyor. Örnek veriyorum. Yeni bir programlama dili çıkıyor ama bunun Türkçe karşılığını bulamazsınız veya yeni bir zafiyet çıkar. Bunu Türkçe karşılığını bulamazsınız arkadaşlar. Bu yüzden İngilizce öğrenmeniz gerekiyor. Zaten İngilizce öğrenmek de bir amaçla öğrenilen bir şey. Yani bir dili öğrenmek için bir sebebiniz, bir amacınız olması lazım. Siber güvenlik alanı da aslında size böyle bir iyi bir şey de katıyor. Yani en azından İngilizce öğrenmek için bir amacınız da olmuş oluyor kesinlikle. Şimdi kaynaklara geçmek istiyorum ben. İlk olarak arkadaşlar kesinlikle bir HTML, CSS'i öğrenin. Yani web uygulama güvenliğiyle biraz daha alakalı olacak bahsedeceğim şeyler. Tabii mobil uygulama güvenliğinde de buradaki birçok konuyu öğrenmeniz gerekecek. Çünkü benzer şeyler sonuç itibariyle. Şimdi tabii hacking'in de çok dalları var. Cracking var, hacking var, ondan sonra web güvenliği var, network güvenliği var, Android güvenliği var. Yani burada kaybolur gidersiniz. İşte yazılım güvenliği var, o işletim sistemi güvenliği var. Yani bin bir türlü farklı alan var. Ben web tabanından ilerlemek istiyorum. Bunun için kesinlikle eğer web uygulama güvenliği yapacaksınız, web sızma testi yapacaksanız zaten HTML ve CSS'i biliyor olmanız, ya CSS'i tam bilmeseniz de olur ama ya bunu da öğrenin. Hani zararı olmaz yani. Ama HTML'i biliyor olmanız lazım. Çünkü HTML bir web sitesinin kemiğidir. Yani bu kemiği öğrenmeniz kesinlikle şart.
HTML'i mutlaka öğrenin. Tabii onun da makyajı CSS'tir. HTML ve CSS'i öğrendiğiniz zaman olay az çok tamamdır. Yani web'in mantığını az çok anlamışsınız demektir. Tabii burada biraz daha ileriye götürmeniz gerekiyor işi. Hani HTML, CSS öğrendiniz, bitti mi? Bitmedi. Çünkü öğrenecek pek çok şey var. Bununla birlikte en azından bir programlama dili öğreniyor olmanız sizin çok avantajınız olacak. Hani mecburi değil ama öğrenmeniz çok önemli. En azından bir JavaScript'i orta seviye derecede öğrenmeniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Burada yani zaten şöyle bir durum var. Yani orta seviyeye geldiğiniz zaman bir programlama dilinde bu JavaScript olur, Python olur, PHP olur. Bakın binlerce programlama dili var, görüyorsunuz. Python, Java, PHP. Bunların herhangi birinde zaten orta seviyeye geldiğiniz zaman diğer dilleri de biliyor olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü örnek veriyorum JavaScript'teki değişkenler. Burada mesela let x demiş. Bu değişken arkadaşlar Python'da da benzer. Tamam mı? Bakın. Variables değişken demiş. Bakın x burada sadece x ile tanımlamış bu değişkeni. JavaScript'e baktığım zaman let x demiş. Yani programlamada zaten çoğu şey birbirine benzeyecektir arkadaşlar. Yani fonksiyonlar, mesela fonksiyonlar bütün programlama dillerinde vardır. Döngüler, if koşulları, değişkenler, Object Oriented Programming, bunlar zaten pek çok programlama dillerinde vardır ve birbirine benzeyen şeylerdir açıkçası. Hani bu temeli mutlaka biliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun haricinde ne dedik? İşte JavaScript dedik. Onu orta seviyeye kadar biliyor olmanız. Hani illa JavaScript değil ama eğer web ile ilgileneceksiniz, bunu kesinlikle biliyor olmanız gerekiyor. Onun haricinde bir backend tabanlı bir programlama dili de biliyor olmanız gerekiyor. Yani XSS isimli bir zafiyet var arkadaşlar. Bu zafiyette eğer uzmanlaşmak istiyorsanız kesinlikle JavaScript'i biliyor olmanız gerekiyor. Çünkü bu zafiyet tamamen JavaScript ile alakalı. XSS dediğimiz Cross-Site Scripting dediğimiz zafiyet tamamen JavaScript ile alakalı. Yani dolaylı yoldan da olsa bunun hani işte backend tabanında falan buluyorlar. Dolaylı yoldan da olsa iş gidip gelip XSS'te her halükarda JavaScript'te bağlanıyor.
JavaScript'te öğrendiğinizi varsayarsak, yani frontend'de işi az çok tamamlamış gibi oluyorsunuz. Bunun haricinde bir backend tabanlı programlama dili de biliyor olmanız lazım. Ben burada Node.js seçtim. Siz zaten PHP, Python herhangi birini de seçebilirsiniz. Şimdi Node.js bu backend tabanlı bir dil. Bu kesinlikle oldukça önemli arkadaşlar. Çünkü pek çok zafiyet, pek çok kritik zafiyet backend tabanından çıkıyor. Örnek veriyorum, bir SQL injection. Ya bu gerçi database ile alakalı. Yani siz burada database'in mantığını da bilmeniz lazım. Bu yüzden MySQL veya MongoDB <clears throat> biliyor olmanız gerekiyor. Burada Node.js'te sonuç itibariyle bir backend tabanlı programlama dili. Bunu da mutlaka biliyor olmanız lazım. <clears throat> Çünkü burada pek çok zafiyetler çıkabiliyor. Authentication bypass'lar vesaire. Bunların pek çok zafiyet, yani backend tabanlı SSRF dediğimiz zafiyetler var. Bunların çoğu backend tabanlı zafiyetler. Bu yüzden backend tabanlı bir dil biliyor olmanız sizin avantajınız olacak. Zaten çok zor değil arkadaşlar backend tabanlı bir programlama dili biliyor olmak. Yani zaten JavaScript'i orta seviyeye kadar bildiğiniz zaman pek çok kavram benzer olacağı için zor olmayacak sizin için. Şimdi Node.js'ten de bahsettikten sonra benim önereceğim şey Computer Network. Network öğrenmeniz lazım. İsterseniz bunu yani programlama dillerini öğrenmeden de hani öğrenebilirsiniz network'ü. En başta network'te öğrenebilirsiniz. Bu tabii sizin tercihiniz ama network şart. Çünkü sonuçta bir web sitesine girerken bile interneti kullanıyorsunuz. Ve bu internetin nasıl çalıştığını, bir OSI katmanının, bir taşıma transporter, bakın network, şu katmanları biliyor olmanız gerekiyor. Yani internetin nasıl çalıştığını temelden biliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada işte network deneyimleri, application layer falan demiş. Network topolojileri. Network'ü de aradan çıkardıktan sonra, daha doğrusu bu internet nasıl çalışır? Bu videoyu arkadaşlar, bilgisayar kavramları, bunu mutlaka izleyin. Bu aslında size temel olarak bir internetin nasıl çalıştığını detaylı olarak bahsediyor, bu eğitim serisinde izleyebilirsiniz.
Daha sonra burada Linux var. Linux da çok önemli arkadaşlar. Yani Linux'u da kesinlikle öğrenmeniz gerekir. Çünkü pek çok tool, pek çok araç gerçekten Linux'ta çalışıyor. Ve web serverların %80'i veya 90'ı Linux server. Bu yüzden bir backdoor yerleştirdiğiniz zaman, örnek veriyorum, karşıdaki sunucuya backdoor yerleştirdiğiniz zaman o sunucu Linux tabanlıysa siz zaten oradaki Linux sisteme erişmiş olacaksınız bir şekilde backdoor yerleştirdiğiniz zaman. Çünkü çok derin zafiyetler çıkabilir burada. Yani bu yüzden Linux her türlü işinizi görecek. Yani Linux'u mutlaka öğrenin. Burada for beginners diyor. İşte başlangıç aşamasındaki kişiler için full kurs. Yani bunu izlersiniz. Buradan öğrenmezsiniz. W3 Schools. Bakın şu ve az önce göstermiştim. Bir gireyim. W3 Schools. Burada vardı sanırım Linux. Linux diyelim. Evet, bakın burada da zaten Linux varmış. Yani Linux'u da isterseniz video ile isterseniz okuyarak öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Linux'u öğrendiniz. Hadi temelden bir programlama dilini de öğrendiniz. İngilizceniz de var. Network vesaire, bunları hepsini öğrendiniz. Peki hacker olabilir misiniz? Hayır arkadaşlar. Öyle kolay değil. Burada deneyim edinmeniz lazım. Bakın bu MDISec. Ben bu arkadaşı da takip ediyorum. Güzel videolar var. Burada güzel içerikler var. Burayı takip edebilirsiniz mutlaka. İşte yapay zeka servislerinde bakın hep bayağı içerik yapmış. Hatta ben şunu öneriyorum burada. Bu şey serisi vardı. Evet, bakın Web Hacking Security, bunları izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Tane tablo adı.
Çok işinize yarayacak bu eğitim serisi de. Daha sonra NahamSec var. Bunu da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yani burada çok güzel eğitimler oluyor. Kesinlikle burayı da bu kanalı da takip etmenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra biraz daha pratik yapmak için TryHackMe gibi platformlar var. CTF platformu var burada. Yani CTF çözebiliyorsunuz. Ben şeyi göstermemişim, şeyi açmamışım. Hack the Box'ı açmamışım arkadaşlar. Hack the Box da var. Bu platform da gene aynı şekilde sizin pratik yapmanızı sağlayan alanlar. Yani burada işte zafiyetli sistemlere kendi bilgi birikiminizle bu Zafiyetli makinelere sızmaya çalışıyorsunuz. Tabi bu da size bir tecrübe katıyor. Bilgi birikiminizi pekiştirdiğiniz zaman bu alanda bir nebze gelişiyorsunuz. TryHackMe de aynı şekilde. Buranın güzel yanı şu. Sizi elinizden tutup götürüyor. İşte bunun mesela Learn kısmı var. Yani buraya da girebilirsiniz TryHackMe'ye. Portswigger bu çok iyi arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Yani Portswigger'da en yeni zafiyetleri her zaman, çoğu zaman bulabiliyorsunuz. Bunun evet, akademi kısmında bakın işte yapay zeka ile ilgili API testing, NoSQL injection, race condition'lar, SQL injection, XSS'ler, CSRF'ler, XXE'ler, pek çok zafiyeti buradan öğrenebilirsiniz. Bunun en sevdiğim yanı research kısmı var arkadaşlar. Burası araştırma kısımları ve yeni çıkan zafiyetleri yazıları var. Bakın burada okuyabiliyorsunuz. Bu makaleleri okudukça sizin çok işinize yarayacak. Tabi bu makaleleri başlangıç aşamalarında değil de biraz daha ileri seviye, yani bir teknik bilgi birikiminizi arttırdıktan sonra ben okumanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel makaleler var çünkü burada da. Pentester Land. Bu arkadaşlar burada pek çok makale var. Bakın yeni çıkmış zafiyetler 2024 07. Buradaki makaleleri de okuyabiliyorsunuz. Hop, ben de hata verdi. Evet. İşte tabi bu Bug Bounty'den 2000 dolar kazandığını gösteriyor. 5 dakikada nasıl 2000 dolar kazandım. Information Disclosure dediği bir zafiyet. Bu da bilgi ifşası gibi bir şey. Bu tarz bir zafiyet bulmuş arkadaş. Bakın 2000 dolar gibi bir para kazanmış. Buradaki dediğim gibi buradaki mutlaka şeyleri takip edin, okuyun. Bakın çok güzel makaleler var burada. Makale okumanız sizi gerçekten çok ciddi geliştirecek. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. CVE Feed. Bu da çok güzel arkadaşlar. Ben burayı da çok seviyorum. Çok güzel CVE'ler var burada. Bu işte exploit, bakın şurada 2019 falan, bak doku kritik derecede bir zafiyet bulunmuş. Bunu buradan basıp okuyabilirsiniz. Zafiyetin ne olduğunu bakabilirsiniz. İşte Microsoft Office Visio'da Remote Code Execution zafiyeti varmış. Yani Microsoft Office programında uzaktan kod çalıştırmış adamın biri. İşte bunun da adı, bu CVE'ler de isim aslında. Yani zafiyetlere konulan bir kod numarası gibi düşünebilirsiniz. Bu kod numaralarını arattırdığınız zaman bu zafiyeti zaten bulacaksınız. CVE Feed ve bu Pentesterland, bunlar sizin işinizi kesinlikle görecek arkadaşlar.
Bunları da hallettikten sonra size önereceğim kitaplar var birkaç tane. Hatta kendi kitaplarımı da göstereceğim size. Bayağı bir bende de çok kitap var şu anda. Kitaplığım kameranın arkasında. Onları da gösteririm size. İlk önereceğim kitap İngilizce The Web Application Hacker Handbook. Bu da çok güzel bir kitap arkadaşlar. Eski bir kitap ama hala bence buradaki birçok zafiyetin hala geçerliliği var. Çok kişi diyor ki ya çok eskimiş, eskimiş ama emin olun şuradaki zafiyet, şu kitaptaki zafiyetler hala çıkıyor arkadaşlar. İnanılmaz bir şey gerçekten. Bakın en son yayınlanma tarihi 2011. 912 sayfalık bir kitap. Bunun PDF'ini bulup okuyabilirsiniz. Çok işinize yarar. Özellikle web uygulama güvenliği alanında ilerleyenler için mükemmel bir kaynak diyebilirim. Sonraki önereceğim kitap şu arkadaşlar. Real World Bug Hunting. Bu da genel olarak aslında Bug Bounty ile ilgilenen arkadaşların ben okumasını tavsiye ediyorum. Çünkü burada işte gerçek dünyada çıkmış Bug Bounty'lerin bayağı yazıları var, write-up'ları var burada. İşte nasıl zafiyetin oluştuğunu detaylı bir şekilde bu kitapta yazmışlar. Aslında bu kitaptaki çoğu şey sanıyorum bu HackerOne'daki Hacktivity'den alınmış. Bakın bu HackerOne'da Hacktivity kısmı var. Burada çeşitli zafiyetlerin, işte adam mesela zafiyet bulmuş. O zafiyetle ilgili bir makale, bir post yayınlamış. Bu kitapta da bütün buradaki yani çoğu hani önemli zafiyet postları yayınlandığı için bu HackerOne Hacktivity kısmında bu kitaba çoğunu eklemişler. Bu da eski bir kitap ama çok güzel, detaylı, yani çok güzel açıklanmış. Buradaki zafiyetleri çok güzel açıklamışlar. Ben bunu bayağı önceden okumuştum. Gerçekten çok işimi de görmüştü yani buradaki bilgiler. Sonra işte Bugcrowd gibi yerler var. Burada da işte burası da Bug Bounty platformu arkadaşlar. Yani bu platformlara girip pek çok şirket var. Siz bu kurumlarda zafiyet bulmaya çalışıp bu Bugcrowd aracılığıyla Bugcrowd'a bildiriyorsunuz orada bulduğunuz bir zafiyeti. Bugcrowd da bu zafiyetin ne kadar işte zafiyetin durumuna göre size belli bir para veriyor. Yani zafiyet high mı, medium mu, low mu, buna göre size para veriyor arkadaşlar. Dediğim gibi yani belki ilerleyen zamanlarda kanalda bu konulara da değinirim.
Ardından işte bu da aynı HackerOne. Burası da Bug Bounty platformu. Burada bulduğunuz bug'ları kurumlara bildiriyorsunuz. Burada bir sürü kurum var. Yani bu Bugcrowd'la HackerOne'da binlerce kurum var arkadaşlar. Bakın GitHub var burada. İşte HackerOne'ın kendisi var. Kendisinde zafiyet buluyorsunuz. Bunları okumanız sizi çok geliştirir gerçekten. Çok faydası var. Bakın Nintendo'da adam zafiyet bulmuş. Burada Nintendo'nun bayağı şeyi var burada. Evet. Bakın Nintendo burada demiş ki burada total bounties, yani toplamda ne kadar para ödediğini gösteriyor. Burada ortalama bounty, yani 1000 dolarla 1600 dolar civarında ortalamada bir ödeme yapıyormuş. Ortalama range'i. En yükseği de 5000 dolarla 12.000 dolar arası. Tabii bunlar kritik seviyedeki zafiyetleri bulursanız size bu paraları öderler. Bunlarla da alakalı belki ilerleyen zamanlarda kanalımda detaylı videolar yapacağım. Yani siz bunları kullandığınız zaman, bug bounty'lere katıldığınız zaman, burada bir gerçekten vakit ayırdığınız zaman bu alanda ciddi bir gelişme kaydettiğinizi göreceksiniz. Sonraki önereceğim yer Quora. Arkadaşlar burası da forum. Yani ben burada mesela hacking yazıyorsunuz. Hacking ile alakalı pek çok makale, güzel makaleler var. Ben burayı da beğeniyorum. Keza Reddit var. Bakın Reddit'te de çok güzel makaleler oluyor. Hackingle, siber güvenlikle alakalı. Buradan mesela software, apps, işte programming var. Mesela programming seçtiğim zaman yazılımla alakalı, programlamayla alakalı pek çok burada kişilerin yazdığı yazılar, makaleleri okuyup buradan öğrenebiliyorsunuz. Onun haricinde Medium'u da önerebilirim size. Bakın Medium var. Medium, evet. Yani Medium'da da çok güzel write-up'lar var ama Medium bazı write-up'lar ücretli. Yani Plus üyesi olmanızı istiyor bazı write-up'ları okumanız için. Quora, Medium, Reddit bu üçü sizin işinizi görür temelde. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar zaten bu alanda hani en azından belli bir seviyeye geleceksiniz. Sürekli yani her gün bu konularla alakalı araştırma, her gün yeni çıkan zafiyetleri araştırma yapmanız, pratik etmeniz gerekecek. Bu pratikler gerçekten size çok şey katacak. Bir yerde öğrendiğiniz şeyi başka bir web uygulamasında, başka bir web sitesinde kullanıyor olabileceksiniz bir zafiyeti. Bunlar çok gerçekten işinizi görecek.
Şimdi ben size bazı kitaplar önereceğim arkadaşlar. Bu kitapları da göstereyim. Evet, burada benim mesela şu çok eski bir kitap, Linux kitabı var. Bu herkes için Linux. Bayağı kalın bir kitap. Bakın burada diskler falan da var. Kitap isteyen arkadaşlar bu kitapları kesinlikle okuyabilir. Çok işinize yarayacak. Hani kitap seven arkadaşlar varsa bunu önerebilirim size. Daha sonra benim bayağı kitap vardı. Şimdi hepsini indireyim, göstereyim size. Şimdi size bazı kitaplarımı göstereceğim. Bakın şurada bazı kitaplar var. Ardından şöyle bakın bir dakika. Biraz daha var burada. İşte bilgisayar ağlarına giriş, Linux komut satırı. Daha sonra burada da gene bir sürü kitap var. Şimdi ya hepsini <laughs> indirmek istemiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Bu kitaplarda hani benim çok işime yaramıştı. Şöyle Linux var, Python var burada. Şöyle koyayım. Tabii ondan önce size önereceğim başka bir kitap var arkadaşlar. O da Cal Newport'un Pür Dikkat. Şimdi diyeceksiniz ya bu kitabın siber güvenlikle ne alakası var? Bence çok alakası var. Çünkü odaklanma becerisi gerçekten hayatımızda çok önemli. Özellikle bilgisayar bilimi, yani siber güvenlik alanında da bu beceri bize çok fayda sağlayacak, çok işimize yarayacak bir şey. Pür dikkat, yani odaklı bir işi yapmak. Bu yüzden ben size bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunu da mutlaka okuyun. Dediğim gibi diğer yazılım kitaplarımı da size gösterdim. Kaynaklar bu. Benim şu ana kadar yani önerebileceğim kaynaklar bu. Dediğim gibi daha farklı, belki eksik unuttuğum pek çok şey olabilir arkadaşlar. Yani evet, bu video buraya kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Yani siber güvenlik ve yazılımla alakalı daha birçok video olacak kanalda. Bu kanala abone olun, beni takip edin. Çok güzel gerçekten, yani hatta kimsenin yapmadığı çok çok sağlam içeriklerle geleceğim. Emin olabilirsiniz. Bu video buraya kadardı. Hoşça kalın.